Evet, merhabalar sevgili ikizler, hoş geldiniz. İkizler Burcu için arkadaşlarım bir Eylül haftasında aşk hayatınızda olası ne yaşayabilirsiniz? Buna bakacağız. Eylül'e giriyoruz, bakalım sizi nasıl etkiler? Şuradan bir su içeyim arkadaşlar. <clears throat> Yeni kalktım da e, taze bir zihinle bakıyorum şu anda. Sizleri geciktirdim. Bir gün işlerim olduğu için yapmam gereken hafta sonları yetmiyor arkadaşlar çalışanlar için gerçekten. O yüzden şimdiden affola. Hadi bakalım. Ne olabilirmiş? Bir değnek asıyla açıyoruz. Şimdi değnek, değnek ası pardon çok özür dilerim. Değnek prensinden bahsediyoruz. Şimdi burada böyle ufak bir kıvılcım var. Size adım atmak isteyen bir kişi var. Adım atabilir. Adım atma planı olabilir. Size karşı yükselecek bir kişi olabilir. Kişinin ana ya da yükselen burcu Koç aslan, Koç aslan yay olabilir. Yani böyle sizden yaşı küçük de olabilir duruma göre. Ya da körpe enerjilerden bahsediyor olabiliriz. Yani böyle bir insan var. Yeni biri olabilir. Eski fark etmez gördüğüm kadarıyla. Biraz kendini şimdi birinci ihtimal adım atmak için kendini yetersiz görebilir. Adım atmak istiyorum ama yetersiz görüyorum diyen biri ya da adım attıktan sonra siz bu kişiye çok güvenmeyecek de olabilirsiniz. Yani Not Enough kartı bundan bahseder bize. Hani ya kişiyle alakalı burada ya da sizinle alakalı durum var burada. Yani adım atıyorsun, cevap veremiyorum, sana güvenmiyorum ya da kendime güvenmiyorum durumu. Ya da sana adım atmak istiyorum ama kendime güvenemiyorum durumu. Yaşanacak da olabilir. Evet, bir commitment kartı geldi. Şimdi burada ee, şöyle olabilir. Adım atan kişiyi ciddi görmeyebilirsiniz. Yani böyle ben aile kurmak istiyorum ama sen buna uygun değilsin durum olabilir. İkinci durum, e, ben sana adım atmak istiyorum ama çok ciddi niyetlerle gelemiyorum. Gelmek de istemiyorum, kendimi yeterli görmüyorum diyebilir. Ya da üçüncü durum, bu biraz daha karmaşık. Kişinin biriyle bağı vardır arkadaşlar. Adım atmak istiyorum ama şu anda uygun değilim. Yani biriyle bağım var. Üçüncü kişi enerjisi olabilir bir ihtimal. Bu üç durumu da değerlendirebiliriz arkadaşlar. Ya da daha önce kişinin ya da sizin evlilik deneyiminiz olmuştur. Ee, adım, at, adım atmak istiyorum ama niyetim aşırı ciddi olmayabilir şu an için diyebilir. Geçmiş deneyimim bunu gösteriyor diye olabilir. Ya da bu adım atacak olan kişi belki eski eşinizdir. Ee, geçmişinizi düşünüyordur. Ee, emin olamıyorum. Hani adım atıp atmamak konusunda tekrar diyebilir. Peki buna ne sebep oluyor? Güç kartı. Güç kartı burada e, cesarete gelmekten bahseder. Toparlamaktan, kendini toparlayıp adım atmaktan bahseder. Yani buradaki adım atmasındaki temel motivasyon tamamen cesaret olacak diyor. <clears throat> Cesareti bu kişiyi e, harekete geçirecek. Güç kartı biraz ondan bahseder. Egolarını bastırmaktan da bahseder tabii burada. Hani egonu, egonu kontrol altına almak. Ben adım atmayı sevmiyorum. Genelde karşıdan bekliyorum. Enerjisi hakimse. Tabii burada adım atacak taraf siz de olabilirsiniz. Yani cinsiyetinize göre ya da kişilik yapınıza göre adım atacak taraf siz de olabilirsiniz. Ee, bir ihtimal. Zihne baktığımda bu ölüm enerjisi. Yani ölüm transformation anlamına gelir. Değişim, dönüşüm anlamına geliyor zaten. Bir nevi. Zihinde bir şeylerin ha, biten bir şeyin tekrar değişip dönüşmesinden bahsediyor. Ee, açıkçası. Biten bir şey değişip dönüşebilir. Şimdi enteresan bir yorum daha yapacağım ama bunu bitireyim. Öyle söyleyeceğim. Kalbe de bakayım. Şimdi burada biraz üçüncü kişi enerjisi de alıyorum arkadaşlar ben. Yani bir insanla bitirip bitirmemekle alakalı bir ikilem olabilir. Kalpte ikilem çıktı çünkü. Şimdi e, üçüncü kişi enerjisi öğrenilebilir. Üçüncü kişi enerjisi taraflardan diyor ki birini tercih yapmaya zorlayabilir. Kalbimde ikilemdeyim. Tercih yapmam gerekiyor. Bir kişiyi tercih etmem gerekiyor. Ee, durumu olabilir. Çünkü baskın kartı da geldiği için bir olayın perdesinin kalkmasından bahsediyor. Belki burada adım atacak kişinin bir ilişkisi olduğunu öğrenebilirsiniz. Ya da bir evliliğin bir şeyin olduğunu öğrenebilirsiniz. Kişi burada ikilemde kalacak olabilir. Yani aklımla kalbim arasında kalıyorum. Bitirmem gereken bir durum var. Ve ama ikilemdeyim dediği bir durum olabilir. Oluşacak olabilir arkadaşlar. Burada zaten bir boundary kartı geldi. Ee, ya da böyle bir durum yok diyorsanız da daha önce bir ilişkisi bitmiştir bu insanın. Sizin de bir şeye başlamak konusunda ikilemde olabilir. Ya da siz bu insanı kabul etmek konusunda ikilemde kalacak olabilirsiniz. Yani burada bir durum var demeye çalıştım. İkinizin arasında olabilir bu daha önce bitmişlik. Retreat kartı geldi. Ya birisinden uzaklaşacağım, kopacağım, gideceğim, sana geleceğim ya da bekleyeceğim durumu mevcut. Belki size bekle diyecek bir kişi olabilir. Ya da daha önce bu arada ikinizin arasında geçmiş olabilir gibi gibi böyle bir durum var arkadaşlar. Ee, yani burada bir adım oluyor ama bu adım arka planında biraz karmaşa var. Onu söyleyeyim. Okey. Peki devam edelim. Neye doğru gidiyor peki burada konu? Bir karar almak. Keskin ve net bir karar almaktan bahsediyor. Yani bir karar var arkadaşlar. Bu karar e, yine para ikilisine bağlanıyor. İkilemde kalıyor. Sanki burada iki taraftan birini seçmek ya da iki durumdan birini seçil, biri seçiliyor, bir durum seçiliyor burada sanki. Bir karar alınıyor.
Kişi kendi içinde. Ya ikilem veriyor sürekli arkadaşlar. Yani kişi ya da siz bilmiyorum burada. Bir karar veriyor sonra vazgeçiyor. Tamam diyor artık atıyorum diğer tarafı bırakıyorum. Ya da ikilemdeyse tamam bu ikilemi bırak, artık ortada bırakıyorum ve bir karar veriyorum. Atıyorum bir taraflı bitirmesi gerekiyorsa tamam bitiriyorum diye karar alıyor sonra vazgeçiyor. Gene para ikilisine bağlandı çünkü. Böyle ikili iki durum arasında kalacak bir durum var. Ben burada biraz ayrıl barış görüyorum açıkçası. Yani diğer tarafla bitireyim deyip ondan sonra tekrar başlayabilir kişi. Ya da tam tamam söz verdim bunu yapacağım deyip ondan sonra vazgeçebilir. Tekrar hani yani vazgeçtiği karar tekrar uygulayabilir. Onu demeye çalışıyorum. Ben burada çok aşırı kararsızlık gördüm. Onu söyleyeyim. Yani. Yani bir şeye bağlanmadı burası. Yani böyle ya adım atacak, adım atacak ikilemde kalıyor ya da adım atıyor, bir söz veriyor sonra vazgeçiyor. Öyle bir durum var. Burada bilmiyorum kimlerle uyumanıyoruz. Çok karmaşa geldi burada. Açıkçası bu insanla. Bir takıntısı olabilir bu insanın ya da bitiremediği başka bir durum arkadaşlar. Açıkçası. Tekrar alevlenme diyor burada. Belki dediğim gibi ya aranızda bir şey alevleniyor. Sonra tekrar böyle bir karmaşa oluyor. Ya da başka bir insanla tam bitireyim derken onunla bir şey alevleniyor falan. Öyle bir durum var. Old Flame Returns diyor çünkü. Şimdi burada size verilen mesaj da zaten sen aşk hak ediyorsun, sev seviliyorsun. Ee, burada bir karar alınacak ama bu ya sizinle alakalı olumlu. İki, iki kişi arasında kalmak varsa yani burada bir kişi seçiliyor. Emin adımlarla ve yavaş ilerlenmesi gereken bir durum var. Burada şu olabilir arkadaşlar. İki durum arasında kalmak, neyi seçeceğimi bilmiyorum demek. Sonra aranızda bir şeyin alevlenmesi olabilir. Çünkü kupa şövalyesi geliyor burada. Yani kişi size bir adımla gelebilir. Hani aşkla, şef, şefkat, yani aşkla, şefkatle gelebilecek bir durum var. Ama bu para ikilisiyle bitmesi benim biraz canımı sıktı. Bu ne demek istiyor para ikilisi? Bir soracağım. Sonra bir kehanet kart daha alacağım. Tamam size geliyor, bir şey alevleniyor. İki durum arasında kalıyor ama kılıç üçlüsü geliyor. Bakın. Ben biraz şöyle bir şey aldım. Seninle olmak isteyecek ama diğer tarafı henüz bırakmayacak olabilir gibi gözüküyor. Yani bir süre böyle devam edelim diyecek olabilir. Sana aşkımla, sevgimle geliyorum ama e, hemen bırakabileceğim bir durum yok diye gelebilir ve bir süre böyle üç kişilik bir aşk şeklinde devam edebilir diyor arkadaşlar. Bilemiyorum. Öyle bir durum aldım.
Şimdi tabii herkes uyum sağlamayabilir. Ağırlık enerji böyle gözüküyor. Bir kehanet kartı daha alalım. Baş melek Gabriel burada bir habercidir. Bu Cebrail meleğe denk gelir arkadaşlar. Burada bir haber alacak olabilirsiniz. Haberleşme olacak olabilir bu insanla. Bu haber önemli olacak olabilir. Ee, gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet. Eğer böyle bir senaryo yok, uyum, uyum sağlamadım diyorsanız videoyu kapatabilirsiniz. Sorun yok ama ağırlık enerji böyle çıktı. Bazen enerjileri kabul etmek gerekir açıkçası. Ya da al verdiğim bir uyumlanıyorsak da verdiğim mesajları kabul etmek gerekebilir ya da dikkate almak gerekebilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.